Evet değerli öğrencilerimiz, kimyasal tepkimelerden önce periyodik tablo ile başlayalım. Ondan sonra kimyasal tepkimeleriyle devam etmeye çalışacağım. Periyodik tabloda elementler kimyasal özellikleri bakımından 3 kısma ayırıyoruz. Birincisi metaller. İkincisi ametaller. Üçüncüsü yarı metaller. Şimdi bazı öğrenciler şunu sorabilir. Hocam soy gazlarda var diye. Ancak son dönemlerde soy gazları ametaller grubuna girdirdiklerinden dolayı bir başlık altında onu alıyoruz. Yani ametaller grubu olarak almış oluyoruz. Günlük hayatımızda metalleri kullanım alanlarını normal siz de biliyorsunuz bunu. Birincisi demir. İnşaat malzemesi olarak kullanılır. Bina yapımında kullandığımız demir. Bakır elementi genellikle elektrik kablolarında kullanıyoruz. Bunları biliyorsunuz. İşte gümüşü takı olarak, işte altını takı olarak kullanabiliyoruz. Şimdi çocuklar metaller, görmüş olduğumuz bir periyodik tablo, ekranda görülen bir tablo içerisinde en fazla %80'i 85'i metallere aittir. Metallerin, daha doğrusu elementlerin %90'ı doğal, toprak altından çıkan elementler. Geriye kalan o %118'e kadar olan laboratuvar ortamında üretilen bir yapay elementler. Burada görmüş olduğumuz mavi ile belirtilenler bir metaldir. Metaller genellikle ısı ve elektriği iyi ileten bir gruba girer. Elektrik akımını en fazla ileten metaller, sonra yarı metaller ve az da olsa iletebilen ametaller grubu var. Metallerin yüzeyleri parlaktır. İşlenebilir özellikle kendi aralarında bileşik oluşturamazlar çünkü artı artıyla hiçbir zaman yan yana gelmesi mümkün değil. Mesela bir demir elementi ile magnezyum elementinin iyon yükleri 2 artı 2 artı grubuna girdiği için bu bileşik yapmaları mümkün değil. Bundan dolayı oda sıcaklığında civa hariç metaller katı olarak bulunabilir. Sorularda çok geliyor mesela. Metaller kesinlikle hepsi katıdır diye geliyor. Hayır diyoruz. Civa hariç bir tane civa sıvı elementimiz var. Geriye kalan tüm elementlere katı diyebiliriz. Evet, metallerin özellikleri bu. Şimdi ametaller grubunda bir daha geçelim.
Geçelim. Evet, bir tane metallerle ilgili sorumuz varmış. Periyodik tabloyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Hemen özelliklerini saydık. Onların içerisinde doğru olanları bulalım. Periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Bunu da Henry Moseley zaten kendisi ne yapmış? Periyodik tablonun son halini vermiş demiştik. Artan atom numarasına göre sıralamış. Bu ifademiz nedir? Tik atarak ne yaparak gideceğiz. Periyodik tabloda doğal ve yapay olan elementler var. Az önce söylemiştim zaten. Doğru bir ifade. Periyodik tablonun yatay sıralarına periyot denir. Bu da doğru bir ifademiz. Yani cevabımız D şıkkı. Evet, ametaller grubunda elektriği iletmeyen, sadece az iletebilen ifadesini kullanmamızın sebebi elmas ve grafit bir elementimiz var. Elmas ve grafit karbonun bir allotropudur. Bu tür element içerisinde elmas iletmiyor. Cam kesimde kullandığımız o sert malzeme, ama grafit yumuşak bir madde olduğu için az da olsa iletilir diyoruz. Ametaller metallere göre elektriği iletmez demiştik zaten. Mat görünümlüdür. Mesela ele alalım ki kömür. Kömürün bir parlaklığı bir durumu yoktur. Kömürü işletemezsiniz, işlenemez. Yani bir demir gibi, bir gümüş gibi, bir bakır gibi işlenmesi mümkün değil. Ametaller katı, sıvı, gaz olarak nedir? Doğada bulunabilirler demiştik. Metallerle bunu karıştırmayın. Evet, normal koşullarda bakın katı, karbon, kükürt gibi. Brom, sıvı, gaz, hidrojen, oksijen, klor, brom, iyot bunların hepsi, helyum, neon, argon bunların hepsi gazdır. Parlak değillerdir. Evet, renkli veya renksiz olabilirler. Işığı kırar veya geçirirler. Isı ve elektriği iyi iletmezler. Çoğu yalıtkandır. Esnek değillerdir. Tel ve levha haline gelemezler. Kömürü kastetmiş. Mesela kükürt olabilir. Erime noktaları düşüktür. Kütleleri, öz kütleleri nedir? Küçüktür diyoruz. Evet, ametal grubu çok az bir yer teşkil ediyor çocuklar. Görmüş olduğunuz gibi periyodik tablonun 118 tane elementin içerisinden saydığımız zaman çok az. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane elementimiz var. Geriye kalan demek ki yarı metaller ile çoğunluğu metal olmak üzere teşkil ediyor. Peki ametallerin özelliklerine baktığımız zaman oda sıcaklığında katı, sıvı, gaz halinde bulunabilirler dedik zaten. Yüzeyleri mat görünümlüdürler. Kırılgan oldukları için işlenemez. Bu yüzden tel ve levha haline getirilemezler. Isı ve elektriği iyi iletemezler. Ancak metallerden farklı bir özelliği var. Ametaller kendi aralarında bileşik yapabilirler. Soy gazlar hariç diyoruz.
Evet, ametallerle ilgili iki tane sorumuz varmış. Bir tane sorumuzu okuyorum. Seda X, Y, Z elementleriyle ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. Seda'nın verdiği bilgilere göre X, Y, Z elementlerinden hangileri bir ametal olabilir? X sadece iyonik bağlı bileşik oluşturuyor diyor. Çocuklar, iyonik bağlı bileşikler genellikle metallerle ametaller arasında elektron alışverişi sonucu oluşan bağlara biz iyonik bağ diyoruz. Hemen bir tanesini ben yapayım. Sodyum elementi artı ve klor elementi eksi ile sodyum klorür bileşiğini oluşturuyor. İşte elektron alışverişi dediğimiz olay şunlar. Bileşik yazmada da aynı zamanda kolaylık olsun diye elektron alışverişi bunlar yaparak kendi farklı bir madde oluşturabiliyor. Buna iyonik bağlı bileşikler diyoruz. Yani şu oluşan bağ iyonik bağlı bileşikler. X sadece iyonik bağlı bileşik oluşturur diyor. Y periyodik tablonun sağ kısmında yer alır. O zaman ne diyoruz Y'ye? X eğer metalse Y ne diyoruz? Ametal diyoruz. Z bir halojendir diyor çocuklar. Z bir halojense halojen gruplarını biliyorsunuz periyodik tabloda 1A grubuna ne demiştik? Alkali metaller, 2A grubuna toprak alkali metaller, 3A grubuna onu vermiyoruz. Normalde verebilirim. Toprak metaller, 4A, 5A ve 7A'ya kadar halojenler 8A soygaz grubuna girmiş oluyordu. Seda'nın verdiği bilgilere göre X, Y, Z elementlerinden hangileri bir ametal olabilir ifadesini ne yapıyor? Kullanmış oluyor. Z halojenler grubuna girdiğine göre, Y ve Z'ye ne dedik? Ametal demiştik. Ametal. X iyonik bağlı bileşik oluşturduğundan dolayı metal grubuna girmiş oluyor. O zaman cevabımıza baktığımız zaman cevabımız Ceyhan olması. Yukarıdaki periyot ve grup numaraları belirtilen atomlardan hangilerinin kimyasal özellikleri birbirine benzerdi? Hatırlayın periyodik tabloda yukarıdan aşağı doğru grup demiştik. Sağdan sola doğru, soldan sağa doğru aynı hizada olanlara ne demiştik? Periyot demiştik. Evet. Aynı grubu taşıması lazım demek ki kimyasal özellik olması için. O halde o zaman grubuna bakıyoruz. Grup numarası dediğimiz olay şurası. İkinci periyot 3A grubu demiş. Y ikinci periyot 7A grubu demiş. Z üçüncü periyot 7A grubu demiş. O halde şunun ikisi de 7A grubunda olduğundan dolayı Y ve Z Bunların kimyasal özellikleri benzerdir diyorum. Dikkat edin, aynıdır demiyorum. Bir maddenin veya bir elementin aynı olabilmesi için kendi izotopu olması lazım. Mesela klor elementi ile klor elementinin kimyasal özellikleri birbirlerine benzerdir. İşte şu proton sayısına göre baktığımız zaman benzerdir diyebiliriz. Ancak farklı periyotta olan veya farklı elementlerin kimyasal özellikleri ister aynı grupta olsun, isterse periyot grubunda olsun kesinlikle aynıdır diyemeyiz, benzerdir diyebiliriz. Evet, biraz da yarı metallerden bahsedelim. Yarı metaller, metaller ile ametallerin arasında kalmış 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane elementten ibaret bir element grubudur. Bunlar ısı ve elektriği metallere göre kötü iletirler ama ametallere göre çok iyi iletirler. Peki bunu nerede bulabiliriz? Telefonlarımızın arka kısmı elektronik malzeme olarak kullanılabiliyor. Televizyonların arkasında var, bilgisayarımızın arkasında var. Bunların tamamı elektronik eşya malzemesi olarak kullanılabiliyor. Parlak veya mat olabilirler. Bakın metaller parlaktı sadece, ametaller mattı. Ancak bu her ikisinde ne yapıyor? Kendi bünyesinde barındırmış oluyor. Parlak veya mat olabilirler. Elektriği metallere göre az, ametallere göre çok iletirler. Az önce söyledim. Sıcaklık yükseldikçe elektrik iletkenliği artar. Bakın bunlara göre bir özellik bu. Metallerde böyle bir özellik yok. Ametalde de yok. Ancak sıcaklığı yükseldikçe elektrik iletkenliği artan bir yarı metaldir. Doğada katı halde bulunurlar. Bakın bunların da sıvısı yok, gazı yok. Çok güzel bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Sıcaklık arttıkça iletkenliklerini artar demiştik zaten. Evet, yarı metaller, buna geçelim. Yarı metallerle ilgili bir sorumuz var. Yarı metaller yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hem metallere hem de ametallere benzer özellik gösterirler. Az önce söyledik, doğrudur. Periyodik tablonun en sol kısmında yer alırlar diyor. En sol kısmında metaller vardır biliyorsunuz. Ametallerle arasındaki ortak noktada buluşuyorlar bunlar. Sıcaklık arttıkça iletkenlikleri azalır demiş çocuklar. Yarı metallere ne dedik? Sıcaklık arttıkça iletkenliklerini artar demiştik. O halde demek ki cevabımız yalnız bir olarak karşımıza çıkmış oluyor. Evet, soy gazlar.
Helyum, neon, argon, kripton, ksenon, radon elementlerinden oluşan bir soy gaz grubumuz var. Bu doğada tamamen gaz, zaten adından da belirtildiği gibi soy gazlar diyoruz. Ametallerin bir özelliği grubudur. Oda sıcaklığında tek atomlu gaz halde bulunurlar. Hemen şu şekilde ilk 20'nin içerisinde helyum, neon, argon gazları var. Helyumun proton sayısı 2, neonun 10 ve 18. Argon elementinin ilk 20'nin içerisinde bunlar var. Ondan sonra kripton, ksenon, radon diye gidiyor. Değerlik elektron sayıları 2 veya 8 olabilir. Helyumun burada çocuklar son katmanında ne var? Helyumun 2 elektronu var. Neonun son katmanında bu şekilde yaptığımız zaman 2 ve 8. Argonunkini yaparsak şurada 2, 8, 8. Son katmanında gördüğümüz gibi helyumun 2 tane elektronu var. Ama neonun ve argonun 8 tane son katmanında, yani buna kararlı bir element diyoruz. Evet, soy gazlar genellikle özel şartlarda iletkenliklerini artırabiliyorsunuz. Biliyorsunuz gazlar özel durumlarda iletken hale geçebiliyorlar. Hangileriydi bunlar? 1. Yıldırım ve şimşek olaylarında özel durumlarda iletken hale geçmiş oluyorlar. Burada işte helyum, neon, argon, kripton, ksenon, mesela araba farları xenon denilen gazları özel durumlarda ne yapıyor? İletken hale geçmiş oluyor. Helyum da aynı şekilde. Evet, soy gazlarla ilgili bir sorumuz varmış, onu da hemen geçelim. Yasemin'in verdiği bilgilere göre X, Y, Z elementlerinden hangileri bir soy gaz olabilir? X elektron alıp vermeye yatkın değildir. Eğer elektron alıp vermiyorsa buna bir soy gaz diyebiliriz. Y iyonik bağlı bileşik oluşturur. Y bir iyonik bağlı bileşik oluşturursa çocuklar bu metaller grubuna girer. Z periyodik tablonun en sağında yer alır diyor. En sağında yer alan yine soy gazlarla alakalı bir durum. Z o halde Y iyonik bağlı bileşik oluşturursa X'in elektron alıp vermeye yatkın değildir dediğine göre X ve Z birer soy gaz, ancak Y bir metal grubuna girmiş olabilir. Evet. Yatay sıralara periyot, dikey sıralara grup diyoruz. Bunları daha önce söylemiştik zaten. 18 tane grubumuz var. 10 tane B grubu, 8 tane de A grubu olmak üzere 18 tane grubumuz var. Şimdi periyodik sistemin özellikleri, bunları daha önce söylemiştim. 1A grubu alkali metal, 2A grubu toprak alkali, 7A grubu halojenler, 8A grubunda soy gaz olarak karşımıza çıkmış oluyor. Bu periyodik tablo ile vereceğimiz bilgiler bu kadar. Diğerlerini daha önce anlatmıştım. Bunları biliyorsunuz. Şimdi kimyasal tepkimelere geçiyorum çocuklar. Kimyasal tepkimelerin tanım olarak şöyle ifade edebiliriz.
Bir maddenin iç yapısındaki değişikliğin değişik koku çıkarması, gaz çıkışı olması, farklı bir görünüme girmesi halinde yeni bir madde oluşuyorsa burada bir kimyasal tepkime vardır demektir. Kimyasal tepkimenin olabilmesi için tabii yakıcı bir madde olması lazım, yanıcı bir madde olması lazım. Şimdi basit bir deneyle bu kimyasal tepkimenin ne olduğunu bir görelim. İki kısma ayırıyoruz kimyasal tepkimeleri. Birincisine fiziksel değişim olarak adlandırıyoruz. İkincisine kimyasal değişim olarak adlandırıyoruz. Daha önceden de bildiğiniz gibi klasik bir deney zaten bu. Bir kağıdı bu şekilde parçaladığınız zaman bakın iki parça, bir fiziksel değişim. Bantla yapıştırdığım zaman sadece isminde bir değişiklik oluyor. Ne oluyor burada? Bant halinde birleştirilmiş kağıt diyebilirsiniz. Ancak ben bunu kimyasal bir tepkime gerçekleştirmek için şu şekilde ben deneye önem veren bir öğretmen olarak çok sevdiğim, severek yaptığım bir şey. Gördüğünüz gibi kimyasal bir tepkimenin gerçekleşeceğini burada rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde rengi değişiyor, kokusu değişiyor, iç yapısı ne yapmış oluyor? Değişmiş oluyor. Biz bunlara kimyasal tepkime diyoruz. Evet, fiziksel değişimde bir maddeyi yırtmak, kırmak, parçalamak, toz haline getirmek, hal değişimlerin tamamı birer fiziksel değişimde hatırlarsanız, erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, kaynama, süblimleşme, kırağılaşma, bunların tamamına ne diyoruz? Ki fiziksel bir değişim diyoruz. Çünkü iç yapısında herhangi bir değişim yok. Kalemin kırılması, suyun buharlaşması, dondurmanın erimesi, yumurtanın kabuğunun kırılması, oyun hamurunun şekil verilmesi, ekmeğin dilimlenmesi, daha bir sürü örnekler getirebilirsiniz. Evet. Kimyasal değişimler, az önce kağıdı yaktım çocuklar. Gördüğünüz gibi bu maddenin iç yapısı, kokusu, rengi ne yaptı? Değişmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Kimyasal değişimlerde ekmeğin işte küflenmesinden tutun, dişlerin çürümesine kadar, yemeğin pişmesine kadar, metalin paslanmasına kadar, dişlerin çürümesini demiştik zaten. Bunların tamamına kimyasal değişim diyoruz. Yanma olaylarının hepsi kimyasal, ekşime olaylarının tamamı kimyasal, pişirme olaylarının tamamı kimyasal, kararma olaylarının tamamı kimyasal. Mesela bir soru da sorabilirim, daha önceden de biliyorsunuz. Gümüşün kararması mesela bir kimyasaldır, altının kararması bir kimyasaldır.
Elmanın kesildikten sonra etrafının bir süre sonra bu beyaz olan kısmının işte bronzlaşması veya kahverengi hale gelmesi birer kimyasal olaydır diyoruz. Burada bir tane sorumuz var. Bir kor halinde zincir var ama diğeri ne yapmış? Paslanmış. Yukarıda gerçekleşen olayla ilgili hangileri yanlıştır diye soru soruyor bize. Birinci olayda maddeler oksijen ile tepkimeye girmiştir. Evet, oksijen ile tepkimeye girmese zaten oksijen bir yakıcı bir maddedir. Yanıcı bir maddenin olabilmesi için yani tutuşma sıcaklığına ulaşması lazım ki ancak yanabilsin. Oksijenle tepkimeye girer. Birinci olayda çevreye ısı ve ışık yayılmıştır. Gördüğünüz gibi ısı ve ışık var burada. İkinci olayda hızlı yanma gerçekleştirmiştir diyor. İşte buna ne diyoruz? Yanlıştır diyoruz. Çünkü yanma iki türlüdür. Birisi hızlı yanma. Alev halinde alev çıkarıyor, yanıyorsa özellikle pikniğe gittiğiniz zaman o mangaldan çıkan ateşin alevini görüyorsunuz. Bu bir hızlı yanmadır. Demirin paslanması ise birer yavaş yanmadır. Solunum olayı bir yavaş yanmadır. Bunlar yanma olaylarını örnek verilebilir. O halde demek ki biz ne diyoruz? Yanlıştır diyor. Sadece ikinci olay hızlı yanmadır diyor. İkinci olay bir yavaş yanmadır. Evet, şimdi verilen olayları değişim şekline göre fiziksel midir, kimyasal mıdır? Biz buna bir bakalım. Yoğurdun ekşimesi. Ekşime olaylarını az önce ne dedim? Tamam, kimyasal demiştik. Sütün ekşimesi, yoğurdun ekşimesi, işte peynirin ekşimesi birer kimyasal. Vazonun kırılması diyor. Vazonun kırılması, kırılma olayları ne dedik? Çatlama, kırılma, ezme, parçalama bunların hepsi fizikseldir. Limonun küflenmesi, küflenme olaylarının tamamı kimyasal demiştik. Kömürün yanması, yanma olaylarının tamamı kimyasal. Kaşarın erimesi diyor çocuklar, erime. Bakın iki türlü erime var. Erime olaylarının tamamına fiziksel diyoruz. Ancak mumun erimesi dediğimiz zaman öğrencilerimizin sık sık bunu karıştırdığını duyuyoruz ve görüyoruz. Mumun erimesi bir fizikseldir ama mumun yanması bir kimyasaldır. Kimyasal içindeki o ipliğini kastediyoruz. Yandığı zaman etrafındaki madde mum eriyor ama içindeki kimyasal iplik ne yapıyor? Yandığı zaman farklı bir kömür şekline dönüşüyor. Biz onu kastetmiş oluyoruz. Suyun buharlaşması hal değişimidir. Fiziksel olay. Gümüşün kararması kimyasal olay. Bakın az önce söyledik zaten. Gümüşün kararması kimyasal, yoğurdun ekşimesi birer kimyasal olaydır. Ekmeğin sindirilmesi, sindirim olayı da tamamen kimyasaldır.
Hocam. Yanma tepkimeleri çocuklar, az önce söylemiştik zaten. Hızlı yanma ve yavaş yanma var. Alevli ise eğer hızlı yanma, eğer alev yoksa yavaş yanma olarak öğrenebiliriz. Yakıcı madde oksijendir, yanıcı madde kömür bir yanıcı maddedir. Bunlara yanma diyoruz. Yanma olabilmesi için bir kimyasal tepkimede, bakın ben kendim de yapabilirim rahat bir şekilde. Demir elementi artının önünde eğer oksijen şu şekilde tek halde bulunuyorsa demirin paslanması bakın şu şekilde demir oksit bileşiğini ne yapar? Oluşturmuş oluyor. Biz şuna bakacağız. Ok işaretinin sol tarafında artının önünde tek sade bir şekilde oksijen gazı elementini, molekül halinde elementini görüyorsak bize bu neyi verecek? Bir yanma tepkimesi olduğunu göstermiş olacak. Bakın burada örneklerimiz de var. Suyun oluşmasında H2 artı O2, H2O'yu oluşturuyorsa bu bir yanma tepkimesi. Magnezyum elementi oksijenle birleşiyor, magnezyum oksit bileşiğini oluşturuyorsa yanma tepkimesi. Karbon elementi oksijenle karbondioksit bileşiğini oluşturuyorsa bu bir yanma tepkimesi. Peki aşağıda bir tane bileşiğimiz var. Potasyum klorat bileşiğini. Bakın şuraya ben yazayım. Potasyum klorat bileşiğini artı ısı veriyoruz. Bakın oksijenin yerini ne aldı burada? Isı aldı. Çünkü bir bütün halinde potasyum klorat bileşiği birleştiği, yandığı zaman, yandığı herhangi bir ısı verilmesi durumunda bir tane potasyum klorür ile neyin oluşturuyor? Oksijen gazını oluşturuyor. Sakın ha ürünler tarafındaki oksijene kanmayın. Bu bir yanma tepkimesi değildir. Aynı zamanda ne diyoruz? Bir bütünü parçalıyorsa analiz tepkimesi diyoruz buna. Evet. <clears throat> Yukarıda verilen açıklamaya göre aşağıdaki verilen yanma tepkimelerin hangisi diğerlerinden farklıdır? Bakıyorum şimdi çocuklar, bunlar metal ametali çok iyi tanımanız lazım. Metal, karbon elementine ne diyoruz? Bir ametaldir. Burada hidrojen elementi çocuklar ametaldir. O halde demir elementine baktığım zaman bir metaldir. Bize farklı olanı soruyor. Metan gazı oksijenle tepkimesinden karbondioksit ve su bileşiğini oluşturuyor. Karbonla oksijen karbondioksit bileşiğini oluşturuyor. Bakın suyun oluşumu yine yanma tepkimesidir. Ama demirle oksijenin bir yanma tepkimesi var. Bu da bir yanma tepkimesi. Ancak birincisi ametallerin yanması, ikincisi ametallerin yanması, üçüncüsü ametal yanması, bu ise metal yanması. Bizden farklı olanı soruyor. Demek ki cevabımız C olacak.
Evet, kimyasal değişim <clears throat> yine devam ediyor. Yumurtanın haşlanması birer kimyasal tepkimemiz. Hidrojen ve oksijen elementleri, bakın maddeler kendi arasındaki kimyasal bağları kopararak farklı bir madde oluşturuyor. Buna da çok dikkat edin. Yeni bir atom oluşur ifadesini çok kullanıyor deneme sınavlarımız. Sakın yeni bir atom oluşmuyor çocuklar. Buradan sadece yeni bir madde oluşuyor. Bakın burası gazdır, burası gazdır ama burası sıvıdır. Yani su molekülü bir sıvı, yeni bir madde oluşuyor diyebiliriz. Yeni bir atom oluşuyor diyemeyiz. Geçelim. Bunu da geçelim hocam. Evet. Kimyasal tepkimelerde bileceğimiz nokta şurası. Kimyasal tepkimelerde korunan veya korunmayan özelliklerimiz var. Birincisi toplam kütle korunur. Yine karıştırdığımız bir nokta. Bir maddenin kütlesi korunur diyemeyiz. Çünkü demir elementiyle oksijen elementi, bakın paslanmaya doğru gidiyoruz. Kütleleri bunların azalır. Burada hiçbir şey yokken bir bileşik oluşmuş, kütlesi artar. Ancak bunların toplam kütlesi korunur. Toplam kütle derse korunur ama kütlesi derse korunmaz. Toplam proton ve nötron sayıları korunur. Toplam elektron sayısı korunur. Atomun sayısı veya cinsi korunabilir ve korunuyor görüyorsunuz burada. Demir burada farklı bir maddeye dönüşmediği için kendi özelliğini yapmış, korumuş. Toplam yük korunur. Burası 3 artıysa bakın buradaki demir de 3 artıdır. Burası 2 eksi ise burası da 2 eksidir. Peki kimyasal tepkimelerde korunmayanlara bakalım. Evet, en son bir şey daha söyleyelim. Çekirdek yapısı da korunuyor. Fiziksel ve kimyasal özellikleri korunmayabilir. Atomun hacmi korunmayabilir. Atomun çapı korunmayabilir. Molekül sayısı korunmayabilir. Kat sayısı korunmayabilir. Kat sayısı dediğimiz olay şurası. Şurada iki tane demir elementimiz var. Şuraya 2'yi koyduğum zaman eşitlemiş olacağım. Buna kat sayı diyoruz. Tanecik yapısı ve sayısı değişebilir. Şuna özellikle dikkat edin. Bu genelde çok seyrek gelen bir soru tiplerinden bir tanesi. Tanecik yapısı ve sayısı değişebilir. Bunlar korunmaz. Korunanlar burada. Kimyasal tepkimelerde gerçekleşenler ne olacakmış görelim. 1. Gaz çıkışı olması gerekiyormuş. 2. Alev çıkışı olması gerekiyormuş. Çökelti oluşumu meydana geliyormuş. Yani bir tuzun dibe çökmesi gibi veya bir toprağın dibe çökmesi gibi bir kimyasal maddenin çökmesini düşüneceksiniz. Isı açığa çıkabiliyormuş. Renk değişimi olabiliyormuş. Bu vesileyle slaytımız burada sunumumuz bitti. Bundan sonraki konumuz asit ve bazlar olacak. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.